Sevdim bu işi. Şimdi eldivenlerimizi. <clears throat> Daha önce söylemiş miydim ya? En sevmediğim şey eldiven giymek. Eldiven giymek değil. Yani eldiven giymeye değil. Eldiven, eldiven giyme şeyini sevmiyorum. Eldiven giyme süreci. Bunları çöz, bantla, tuttur vesaire vesaire. Şimdi motor çalışmazsa ağır patladık. Ağır patladık. Ağır patladık. Ağır patladık. Anam. Ağır patladık. Hadi dayı. Evet. Oo, Renault Trafic ablam sürüyor. İyiymiş. Hop. Hop. Evet, bu motor için daha konuşacak bir şey kalmadı zaten. Ancak benim konuşacak aslında vardı ya. Ben çok istedim yağmur yağsın. Yağmurda sürelim. Islanalım. Ha, aralardan bak, aralardan gidiyorum. Ee, yağmur yağsın, yağmurda ıslanalım. Yağmurda motor sürmekle alakalı konuşmayı ben gerçekten istiyorum. Uzun zamandır istiyorum bununla alakalı. Kendi motorumda e, ufak tefek yağmurlarda sürdüm ama şöyle büyük yağmurlarda sürmedim. Bugün de aslında tam öğlen vakti çok ciddi bir yağmur yağdı burada. Yani sel, ufak, ufak çaplı bir sel formatında yağdı yağmurlar. Şaka maka. İnceleme videosunu salla, ben motoru sevdim anasını. Gerçekten çok güzel gidiyor lan bu. He, beşteymiş. Oğlum harbiden sevdim lan. Şu an bir hoşuma gitti anasını satayım. <laughs>
I was angry before, but I circled the drain in my mind. I can't find. Don't let the sun go down. Don't let the sun go down.
I was angry before, but I circled the drain in my mind. I can't find. Don't let the sun go down.
Evet, Silivri'mize hoş geldiniz. Yani genel olarak düşüncelerimi bu şekilde toplayabilirim. Toplamaktan da memnun oldum. Bomboş bir video çekmiş oldum. İşte vlog konuştuk falan. Sen bana yol vereceksin belli oldu. İşte konuştuk. Muhabbet ettik sizlerle. Kendimle konuştum ya. Bu olaya alışabilecek miyim ya? Şu an hala alışamadım. Şöyle şuradan. Bak aralardan fıtı fıtı. Gayet de gidiyor. Şu yaptığımdan ötürü bir küfür. Ufak, ufacık bir küfür. Hop. Tamam. Kızma. Buradan geçmez. Ay şuradan bir geçsem ben. Tamam lan. Hadi ikiniz de aynı yere gidiyorsunuz. Anasını satayım ya. Ne yapmaya çalışıyorsunuz ya? Hani bence motorunuzu sevin. Yani iki yüz elli olmuş, yüz elli olmuş, üç yüz elli olmuş. Önemli olan sizin motorla aranızda bir oluşan bağınız. Bu bağı ne kadar, e, koruyabildiğiniz, sürdürdüğünüz. Frenler çok iyi.
Yani temel olarak şunu söylemek istiyorum. Temel olarak şunu söylemek istiyorum. Yakalamanız lazım öyle. C C'sidir, özelliğidir değil de. E, motorunuzun yıkayacaksınız, tamam mı? Geçeceksin abi karşısına. Geçeceksin abi karşısına. Yakacaksın sigaranı. Ya böyle mutlu ediyorsa seni tamam olmuştur yani. O halleyin Yamağının. Buraları bipleyeceğim. Yani önemi yok ki. Seni mutlu eden şey en iyisidir bence. Bak dayım nasıl mutlu bence. yüz C C, Q S bir şey. Yani o onunla mutlu oluyorsa bitmiştir olay ya. Hayvan gibi de baktık adama ya. <laughs> Dizlerine rüzgarlık yapmış. Yavrum benim be. Çok güzel olmuş ya. Fırlayacak ha. <laughs> Yemin ederim fırlayacak. Yani sizi mutlu eden şey en iyisidir bence. Benim düşüncem o. iki yüz elli üç yüz elli olmuş. Çok da önemli değil. yüz elli olmuş. Siz motorunuzu seviyorsanız bence güzeldir. Bu arada birkaç bir şey söyleyeceğim. Kişiselleştirme alakalı. Ya lütfen şey yapmayın arkadaşlar. Bok gibi duruyor. Gene sizin kararınız da. Cam takıyorsunuz motora. Ben de motoru çok camlı kullandım ama işte camı yanlış yere takıyorlar. Şuraya falan takıyorlar. Yani buraya takacağına buraya takıyorlar. Bir de ona siyah falan film yapıyorlar. Bu abi lütfen yapmayın. Güzel falan durmuyor. Ondan sonra elçiklerde şey var. Püskül koyuyorsunuz. Abi lütfen yapmayın. Lütfen. <laughs> Yani daha kötü duramaz yani. Ben de bir, bir dönem. Ya ben yaptım. Pişman oldum yaptığım günlere de. <laughs> O yüzden sizin yapmamanızı isterim. Ya ben yaptım dedim de yani öyle. Şşt. Ya motorunuza binin ya. Allah aşkına yağmur çamur. Havada yağmur varmış, su varmış, ot varmış, köpek varmış diye düşünmeyin. Buyurun. Geçin. Rica ederim. Huu. Thug life.
It's the motherfucking Eagle Double G.
Gibi düşünmeyin. Kontrollü bir şekilde, güvenli şekilde. Hadi bakalım geçin. Ha, frenleri iyi ya. Sen dur. Sen arabası. Baba ters burası. Terse giriyorsun ha. Ee, adamlara terse giriyorsun diye şekil şukul yaptık. Biz terse girmeyelim bari. Şuradan gireyim ben. Hop.
Arka fren çok güven verdi ya.